Hey ya, merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir günle beraber tekrar bir videoyla karşınızdayım. Ben süperim çünkü bu yeni yama gerçekten bomba gibi geliyor. Umarım siz de mutlusunuzdur. Hadi öyleyse yeni yamaya bir bakış atalım. Öncelikle 5.3'ün canlı yayını bugün oldu ki bugün dediğime bakmayın, video attığında büyük ihtimal dün yayın olmuş olacak. Öncelikle bizi karşılayan iki adet birbirinden güzel kostümümüz var. Hu Tao ve Xiangling'in kostümü geliyor sonunda. Hu Tao 5 yıldız karakter olduğu için önceki 5 yıldız karakterlerde de olduğu gibi muhtemelen paralı bir kostüm olacakken Xiangling'in kostümü ana etkinlikle beraber ücretsiz bir şekilde elde edilebilecek. Ki şunu söylemeliyim ki normalde 4 yıldız karakterlerin kostümlerini çok beğenmiyorum ama Xiangling'in kostümü gerçekten çok güzel. Bu arada şuna da değinmek istiyorum. Bu yama wishlerimiz de bol olacak. Tabi yeni gelen karakterlere kıyasla az kalıyor ama fena değil. 20 wish ödülümüz var. 10 wish'i mail yoluyla, 10 wish'i de giriş yoluyla alınacak. Onun dışında Xbox oyuncularına dağıtılan kanatlar beleş bir şekilde 5.3'te verilecek. Sonra Phase'ler açıklandı. Phase 1'de Mavuika ve Citlali var ya da Citlali artık nasıl okunuyorsa. Ki bunların nasıl oynandığına dair, işte güçlerine dair bir video yapmayacağım. Buna da değinmeyeceğim bu video içerisinde. Çünkü bunu çok çok daha detaylı paylaşan kanallar mevcut. Benim vereceğim bilgi yetersiz gelebilir. Phase 2'de de Arlecchino ve Clorinde var. Yani göreceğiniz üzere bol bol dolu dolu bir yama. Artı olarak Phase 2'de yeni gelen 4 yıldız karakterimiz Lan Yan bizi karşılıyor. Karakter Anemo bir 4 yıldız karakter. Ve tasarımını gerçekten çok beğeniyorum. Allah bilir hangi yakınını kaybetti de Anemo Vision'ı aldı. Göreceğiz. Hikayesi de gelir herhalde diye düşünüyorum. Nostaljik Dilek var. Evet, sonunda Nostaljik Dilek bizlerle beraber. Bilmem kaç ayın sonunda tekrar geliyor. Liyue Nostaljik Dileği var. Baizhu, Shenhe, Keqing, Ganyu, Xiao, Tartaglia ve Qiqi var ki bu banner aşırı win-win bir banner. Çünkü hem uzun süredir gelmeyen karakterlerimiz var hem de standart banner karakterleri sadece 2 adet. Yani siz istediğiniz karakter alamasanız bile böyle sınırlı bir karakter alma olanağınız gerçekten yüksek. Ateş Gezgini ufaktan bir paylaşıldı. Ateş Gezgini çok hakkında bir şey bilmiyoruz yani. Az bir bilgimiz var. Ama hani bildiğimiz tek şey şu an yani alan dışında da ateş hasarı verebilmesi, ateş uygulayabilmesi ki bu da çok güzel bir özellik. Yeni bir haftalık boss geliyor. Bu boss gerçekten çok havalı bir boss. Evet, ejderha bir boss'umuz var ve bu ejderhanın elleri var. Evet, elleri de kılıç tutuyor. Tamam. Genshin deniyor bir şeyler. Güzel.
Ki ejderha bosslarını hep sevmişimdir. Onun dışında arkadaşlar, Genshin şaşırtıyor ve çok güzel bir şey daha geliyor. Yeni karakterler. Bu karakterleri tam olarak göremiyoruz. Toplam 3, 6, 7 tane karakter gözüküyor. Gölge gibi gözüküyor tabii bunlar. Biz bunların tam olarak kim olduklarına karar veremiyoruz. Ama birkaç tahminim var. İlk başta gördüğümüz karakter kesinlikle Iansan. Zaten hani belli oluyor. Geleceği de kesin de diyebiliyorum. İkinci gördüğümüz karakter Fontaine'in başlarında leaklenen pembe saçlı bir karakter vardı böyle. İsmini şu an hatırlamıyorum. Ben hatta arkadaşlarımla aşırı fanboy diye dalga geçmiştim karakterle. O zamanki leaklere göre de Anemo Vision'ı vardı. Tabii şu an değişmiş olabilir, bilmiyorum. Pembe saçlı rahibe bir karakter olması lazım. Göz renkleri sanırım farklıydı diye hatırlıyorum. İsmini öğrenirsem koyarım ekrana, hatırlarsam falan. Üçüncü karakter kuşu çok tanıdık. Kuşunu görmüştük diye biliyorum ama karakteri hatırlamıyorum. Dördüncü karakter evet, Skirk. Çok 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 istediğim, ilk gördüğüm günden beri umarım oynanabilir olur dediğim karakter geliyor. Son üçü hakkında da hiçbir fikrim yok. Onlar hakkında bir yorum da yapmayacağım. Ama sondan üçüncü karakter, bu kulağı olan karakter çok güzel gözüküyor. İlgimi çekti. Umarım gerçekten güçlü karakterler çıkarlar. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Onun dışında kalıcı bir etkinliğimiz geliyor. Evet, kalıcı etkinlik ve müzik etkinliği bu da. Bu bildiğimiz işte arada bir bize gelen, işte oyuna vesaire gelen çalgı çaldığımız bir etkinlik vardı. Bu kalıcı olarak gelecek. Gayet güzel. Archon Quest'lerden zaten hani 500 köken taşını alacağız. Geldiği gibi yaparsak. Zaten Archon Quest'lerden ekstra bir tane de wish alıyoruz. Kitaptan. Maceracı kitabı mıydı neydi artık. Bir de Mavuika'nın hikaye görevi gelecek tabii ki de. Mavuika'nın hikaye görevini yaptığımız zaman da oradan da Mavuika'nın eşyalarını falan filan alabileceğiz diye düşünüyorum. Sonra ekolar geliyor. Yankılar, bu karakterin arkasında oluşan şeyler. Ganyu ve Kazuha'ya geliyor ki Ganyu'nunki çok güzel gözüküyor aslında ki ben bu ekoları çok beğenmiyorum normalde. Ve bossların süreleri, hani hatırlarsanız boss süreleri çıkmıştı ortadan. Ama şöyle bir sorunumuz vardı. Biz boss'u kestiğimiz zaman o alanda durduğumuz zaman işte o boss yenilenmiyordu. İlla uzaklaşmamız gerekiyordu vesaire. Teleport atalım, şuraya gidelim, buraya gidelim derken yine bir zaman kaybediyorduk. Artık böyle bir şey yok. Bu ortadan kalkıyor. Bosslar kestiğimiz gibi direkt oraya geliyor. Bu çok güzel, aşırı zaman kazandıracak bir etkinlik. Güzel etkinlik <laughs> diyorum. Aşırı zaman kazandıracak bir güncelleme ki mükemmel. Ve kaçırdığım bir şey mutlaka vardır da önemli olanlar bunlardı.
Ve tabii ki de kodlar var. Bu kodları ben size yorumlarda yazıp koyacağım. Kopyala yapıştır bir şekilde yaparsınız. 3 adet kodumuz var. Bu üçünden de 300 köken taşı alıyorsunuz. Tabii dediğim gibi bu video bir tık geç gelebilir. Bu yüzden kodların süresi geçebilir. Ama her ihtimale karşı gene de yazarım ben kodları. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.